Merhaba oyun severler. Ben Cem ve bugün sizlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, yeni bir video ile karşı karşınızdayım. Yeni bir seri. Call of Duty Modern Warfare iki single player moduna başladık.
Sir. What the hell kind of name is Soap?
Call of Duty e, Modern Warfare üçlemesinin ikinci oyunu olan Call of Duty Modern Warfare iki cidden çok güzel bir oyun yapmışlardı. Yani Call of Duty dörtten sonra, Call of Duty dört pardon.
In hell right now. Quick working out.
Ondan sonra güzel bir oyundu cidden. Bence bu halen daha güzel, yani güzel bir oyun bu. Ben biraz e, şeyden sesini kısayım bunun.
Zakhaev.
Heh.
Imran Zakhaev.
Emre'nin ne nefret ederdim bu adamdan ya. Zaten savaş onun yüzünden çıktı diye biliyorum.
My son's blood on their hands.
Şimdi sağ üst tarafta Sami Onur'u görüyorsunuz arkadaşlar. Ben birazdan şey yapmayı düşünüyorum. Bir yine ses ayarlarına bakmayı düşünüyorum. Bir şeylik olabilir. Çünkü ben hep şey yapmama rağmen oyun hep o aynı ses şeyinde oynamıyor. Oynatmıyor. Şimdi bakacağım. Sanırsam başlıyoruz. Evet, başlıyoruz. beş yıl sonra. Şu ana kadar çektiğim her oyunun hepsi orijinaldir arkadaşlar. Zaten bir LoL çekmişimdir. Bir Call of Duty çektim, bir de şey çektim. Yani zaten oynayacağım ve oynadıklarım bütün oyunların hepsi arkadaşlar
The way things change. Boundaries shift, new powers step in, but power lacks respect.
ee, orijinaldir arkadaşlar ve Türkçe çevirmesini bulabildiğim kadar bulup yapacağım. Yani buna buradan size söyleyeyim.
We fought and bled alongside the Russians. We should have known they'd hate us too.
Eğer şey olab- yapabilirsem Call of Duty Modern Warfare üçü de alacağım.
History is written by the victor, and here I am thinking we'd won.
Bir seri yapabilirim.
But you bring down one enemy and they find someone even worse to replace him.
Locations change. The rationale, the objective.
Mekanlar değişir, gerçekler değişir, görevler değişir. Ne güzel söylemiş.
Yesterday's enemies are today's recruits. Train them to fight alongside you and pray they don't eventually decide to hate you for it too.
Bu İmran değil mi? İmran Zekev. Ee, Rusya'nın yeni kahramanı. Pislik. U S Army Ranger. Ee, burada Joseph Ellens arkadaşlar.
Same shit, different day. You know what I'm looking for, Sergeant Foley. Keep your eyes open.
Got a new batch hitting the pit today, sir. I'll send you the best I find.
Vay anasını. Şu an sanırsam şey biz olacağız. Bir dakika, ben seçenekler. Ses. Heh, çok güzel.
Welcome to Pull the Trigger one oh one. Private Allen here is gonna do a quick weapons demonstration to show you locals how it's done. No offense, but I see a lot of you guys firing from the hip and spraying bullets all over the range. You don't end up hitting the damn thing and it makes you look like an ass. Private Allen, show 'em what I'm talking about.
Bunların üstleri çok güzel ya. Yemin ediyorum.
Don't aim down the sight yet.
Bir askeri ekipmanları güzel. iki şeyleri güzel zaten.
From the hip, Private.
Tipleri güzel.
Just like in the movie.
Keşke bizim şeylerin ekipmanları da öyle olsa ya.
Point here.
Türk ordusunun.
Just fire from the hip. From the hip, Private. Just like in the movie. Don't aim down the sight yet. I'm trying to make a point here. Just fire from the hip. You see what I mean?
Hayır.
He sprayed bullets all over the damn place. You've got to pick your target by aiming deliberately down your sights from a stable stance. Private Allen, show our friends here how the Rangers take down the target. Crouch first, then aim down your sight at the target.
Üstüme bir iman ışığı doğdu ya.
You want your targets to go down? You gotta aim down your sight. Now, if your target is behind light cover, remember that certain weapons can penetrate and hit your target. The private here will demonstrate. Last but not least, you need to know how to toss a frag grenade. Toss the grenade down the range to take out several targets at once. Good. Note that frags tend to roll on sloped surfaces, so think twice before tossing one uphill. All right. Thanks for the help, Private Allen. Now get over to the pit. General Shepard wants to see you run the course.
Tamam kardeşim.
Who wants to go first?
Biz de basket atalım mı? Bir, bir tane versene, bir tane ben de basket atayım ya. Lütfen. Peki öyle olsun tatlım. Bakayım.
Onur. İşte bunu bekliyordum ya. Bu Onur soyadını unuttum abinin. Hep böyle etraflarda gezen onu, ona has karakter var arkadaşlar. Onu arıyordum. Onu buldum işte. Çok güzel oldu.
Hey, Private. Welcome back to the pit. Heard General Shepherd wants to pull a shooter from our unit for some special op. Anyway, he's up there in observation. All right, try switching to your rifle. Good. Now switch to your sidearm again. You see how fast that was? Remember, switching to your pistol's always faster than reloading. Well, smile for the cameras and don't miss. Shepherd's gonna be watching.
Ben çabuk olması için hemen direkt bir M P beş alayım.
Gets to join the team. Okay, head on in. Timer starts as soon as the first target contact.
Şu olması için de bunu alayım hemen. Ben başlayayım göreve. Ah. Doğru ya. Başka adam yok. Abi ne yapayım, adam onun arkasına geçmiş daha.
All right, I've seen worse. You got a few rough edges, though. Okay, head upstairs and regroup with your team, or you can go back in and run the course again. All right, head upstairs, regroup with the others.
Ortalama alayım. Allah Allah. Of. İşte birinci günün şeyi başlıyor. Macerası başlıyor arkadaşlar. Yine Joseph Allen'ız. Joseph Allen Verlen. Neyse tamam, ben şaka yapmayı bıraktım. Ee, görevimiz Afganistan'daymış arkadaşlar. Bu kadar kişi mi ilerliyoruz ya?
We are the most powerful military force in the history of man.
Hayır, en güçlüsü siz değilsiniz.
Every fight is our fight.
Yani gelmiş geçmiş şu anda en iyisi, yani en iyisi Osmanlı diyebiliyorum ben.
What happens over here matters over there. We don't get to sit one out.
Çünkü fethedilmeyen,
Learning to use the tools of modern warfare is the difference between the prospering of your people and utter destruction.
e, Konstantinopolis'i fethettiler. Bir çağ açıp bir çağ kapattılar. Tabi modern savaşın bence en iyisi sizsiniz.
Give you freedom. Can give you the know-how to acquire it. And that, my friend, is worth more than a whole universe of steel.
Unutmayın. Karşınızda Ruslar da var.
Sure, it matters who's got the biggest stick, but it matters a hell of a lot more who's swinging it.
Aynen haklısın. Kimin salladığı. Mesela benim sopam çok güzel sallayabiliyorum.
This is a time for heroes, a time for men.
Ya cidden on numara sallayabiliyorum.
History is written by the victors.
Yani tarih galipleri yazar.
Let's get to work.
Adam güzel konuşuyor ya. Piç gibi konuşuyor. Magnum'u ne yesinler aşkım. General kurtar beni.
Rangers lead the way!
Okey. Adamları bir görebilsem.
Hunter two!
Düş lan aşağıya.
Those R P G teams! If that bridge layer gets hit, we're swimming rough!
Abi ben de bir saat bekliyorum ya onun nişan alacağını.
Warlord, Warlord, this is Hunter two one, requesting airstrike to grid two five two one seven one. Target is a white twelve-story apartment building. Over. Drop some rounds on them across the river.
Bir tane de buraya yollayacağım şimdi.
F fifteens online, stand by for relay. Hunter two one, this is Devil one one. Flight of two F fifteens, time on station one five mics, holding at three Sierra Northwest. Holding area night. Carrying two J DAMs and two HARMs, over.
Abi hepsi bit sürüsü gibi amına koyayım.
Standing by.
Bu ne ya?
Target is a white twelve-story apartment building.
Tankı nasıl patlattınız lan siz ayılar?
I need you to level that building. How copy, over? On the bridge, multiple targets, take them out!
Hadi şimdi uza.
Solid copy, Hunter two one. Rolling in now. Target acquired.
Tut ulan orayı. Kahpeye bak ya. Eh. Amına koyayım. Biz orada çatışalım böyle. Siz orada Face'e girin, durum mesajı atın değil mi? Abi kalkın hadi.
We're Oscar Mike, move out!
Bir dakika ben bir ekranı bir düzelteyim. Acaba ekranda bir sorun mu var?
We're Oscar Mike, move out!
Heh şimdi oldu bak.
Which building is it, sir?
Abi siz selfie mi çekiyorsunuz, ne yapıyorsunuz, ben tam anlamadım ya.
Hey, Dave, which one is it? The one on the left or the right?
Oo.
Hey, isn't this danger close for the task force?
Wow. Bismillah. Selfie çeken askerler. Vay anasını ya. Ya bu ne güzel bir şeymiş ya böyle. Kaç metreye kadar uzatabiliyormuşum. Bu Bigfoot. Seni sevdim bebeğim.
Keep an eye out for civvies.
Abi ben McTavish sandım biliyorsunuz mu ya? Bowling. Aa ben de hokey kardeşim.
I got nothing, dude.
Hiçbir şey.
This place is dead.
Dostum. Burası hayalet şehrine dönüşüyor. Abi siz niye tünele girdiniz ya?
One, proceed with caution.
Bak tünel var bak çıkış. Yani orası göt yolu bak, benden size demez.
This is the Wild West.
Sana sıkmak isterdim de neyse. Aa.
Watch those alleys.
Abi bunları bir sıkmak isterim var ya bak böyle bırakacaklar tamam mı? Bir nişan alacağım. Hepsi piyadeymiş amına koyayım ya.
I bet they're scouting us. If that won't move, you shoot him. Allen, what are you shooting at? There's nothing there. Cease fire.
Allah Allah.
Hunter two, breaking away.
Allah Allah. Bu ne lan? Lan istediğime sıkarım lan, adamlar gelip bizi yüzü hareket çekiyorlar. Vay amına koyayım, bu ne ya? Neyse hadi çabuk ilerleyin, benim canımı sıkmayın.
Nothing, dude. This place is dead.
Tabi hayalet şehre dönüşür. Ha, salak mısın? Hı, sen çok biliyorsun. Heh, geldik şimdi geçiyoruz ya. Şimdi var ya bitirmiştik.
All right, stay frosty, you guys. This is the Wild West.
Adamlarda füze var, füzeyi gösteriyor ya pezevenkler.
Watch those alleys.
Bırakacaklar var ya, şurayı bir tarayacağım. Ha benim çok şeyime gitti ya. Bunlar beni niye izliyorlar ben onu anlamadım ya. Şuna sıkmak istiyorum ya. Bak şu var ya, şuna bir tane sıkacağım böyle.
Scouting us.
Kafasına girecek o sen. Bak seni öldürmüşüm. Sen, seni tipini sik, ırz, ırzını sikeyim ya. Yemin ediyorum ırzını sikeyim senin bak. Senin tip varsa ben de bir şey bilmiyorum. Bir yerden ateş edecekler bak, bir yerden başlayacaklar, hazır ol. Hayır. Buna hakkın yok.
Abi siz maşallah yakıyorsunuz yani hani. Anlatabiliyor muyum? Senin babanın var ya daha yetmiş sekiz tane sülalesinin. Abi o kurşun nasıl sekmiyor ya? Ben bu bana nasıl sekmiyor ya? Hadi abi geç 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 geç, yemin ederim alayımızı tarıyorlar ya. Siz daha tarama görmediniz hayatınıza. Hadi. Flashbang'e şimdilik hiç gerek yok biliyor musun? Oğlum ben şimdi size birazdan bir tarama şöleni yapacağım. Sen dur. Ben sigara dumanının altında. Ulan size mi uğraşacağım? Ben size demiştim değil mi? Güzel tararım yani bak. Nasıl tarıyorum? Abi iyi misin Fole? Fole iyi misin? Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Abi adama takla attırıyorum ya. Güvercin gibi mübarek. Abi o öyle mi sıkılır ya? Namussuzun evladı ya. Canımı çok sıkma. Ulan ölmedin mi lan sen? Abi bu nasıl bir vicdansızlık ya? Sen bu kadar silah kim temin ettiriyor? Ben onu anlamadım ya. Kullanmayı da bilseniz. İyi misin? Hadi kardeş. Ay ben salaklık yapıyorum ya. Ben alış, alıştığım için Q'ya hep basıp silah değiştirmeyi.
Solid copy, Hunter two one actual. Proceed with caution to the rally point.
P Ws may still be in the area, over.
Başka çıkmak isteyenler. Bak ben beklerim yani. Kardeşlerime söyleyeyim. Oo, ne güzel sıktın ya senin o.
Trauma unit, use my helicopter.
Hadi gelin beyler, helikoptere gidelim.
Gentlemen, good work on taking the town. Private Allen, you'll be taking orders from me from now on. I'll brief you on the chopper. Let's go.
Emredersiniz. Neyse oyun severler, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğendiyseniz beğenin, abone olun ve paylaşın.